Akif ve Enes siren kafayla arkadaş olup fotoğraf çekti.
Mehmet Akif bak. Cinali'ye çizdim. Sen ne çizdin?
Dört sirenli siren kafa.
O ne ya bakayım.
Dört sirenli siren kafa.
Siren kafa mı? Bu nasıl bir siren kafa ya?
Dört tane siren var.
Akif ben bundan çok korktum ya. Keşke başka bir şey çizseydin.
Neden?
Bence bunu yok etmelisin.
Neden?
Hiç güzel durmuyor çünkü korkunç duruyor.
Anne merak etme, bir şey olmaz. Bu sadece bir resim.
İnşallah bu canlanıp bizim eve gelmez. Baksana.
Ne diyorsun anne?
Ne biçim duruyor öyle bu ya?
Ne diyorsun anne? Gelemez ki, resim bu sadece, silebiliyorsa.
Doğru söylüyorsun Akif. Bu sadece bir resim.
Gelirse oraya silerim zaten. Kağıttaydı o.
Tamam öyle olsun. Neyse Akif hadi yemek hazır. Yemeğimizi yiyelim sonra devam ederiz. Olamaz Mehmet Akif. Siren kafa burada.
Ay kaçın kaçın kaçın, dönmemiz gerek.
Ben sana söylemiştim bu canlanacak diye. Siren Kafa Bey, burada ne işiniz var acaba? Biz sizi davet ettik mi? Önce bir elinizi dezenfekte edebilir miyim acaba? Diğer elinizi de. Tamam, şimdi konuşabiliriz. Mehmet Akif, bu gitmiyor. Bizi çok sevdi galiba. Lütfen evimizden gider misiniz rica etsek? Siren Kafa Bey. Mehmet Akif, bu bu şekilde gitmeyecek galiba. Ne yapmalıyız?
Bence onu sopayla itmeliyiz.
Sopayla itmeli miyiz? Hayır Akif, onu yapamayız. Bence bir şeyler verelim. Belki acıkmıştır. Yemeğini yiyince gidebilir. Enes, Siren Kafa Bey'e bir şeyler ikram edebilir misin?
Yaprak yaprak olabilir.
Yaprak mı?
Ne arıyorsun?
Enes, Siren Kafa hiç Lego yer mi?
Gel gel.
Gel, ver bir deneyelim bakalım. Buyurun Siren Kafa Bey, Lego yiyin. Aa, bunu kabul etmedi. Siz şöyle durun. Biz şimdi size yiyecek bir şeyler vereceğiz. Enes, havuç getirir misin? Koş çabuk, koş koş koş, geri git. Buyurun. Bunu kabul etmiyor. Enes, bonibonu getirir misin? Belki onu yemek ister. Bunu da kabul etmiyor.
Gidebilir misiniz artık? Korkuyoruz senden. Gitmiyor bu. Ne yapacağız şimdi? Akif, bence de acı biber verelim. Ağzı yansın, kaçsın gitsin buradan. Ayrıca şu sireni keser misin? Başımız şişti. Akif getir biberi verelim çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Aa, bakın burada biber var. Tatlı biber yer misiniz? Yiyor galiba. Şimdi biberi yiyecek ve kaçıp gidecek. Enes bu gitmiyor. Bizi çok sevdi galiba.
Evet.
Gitmesin mi? Burada mı kalsın?
Gitsin.
Gitsin mi? Sevmedin mi sen siren kafayı?
Anne, Siren kafayla bir fotoğraf çekebilir miyim?
Efendim? Siren kafayla fotoğraf mı çekeceksin? Ah, Enes nasıl yapacağız bunu? Akif! Enes siren kafayla fotoğraf çekmek istiyormuş. Tamam Enes bekle. İzin alalım. Siren Kafa Bey, sizinle bir fotoğraf çekebilir miyiz acaba? Bu nasıl mümkün olacaksa artık. Enes o da fotoğraf çekmek istiyormuş. Çekebiliriz. Evet çocuklar, hazır mısınız? Çekiyorum fotoğrafınızı.
Hazırım.
Gülümseyin. Siren Kafa Bey siz de gülümseyin. Çekiyorum.
Siren Kafa Bey seni tanıştığımıza çok memnun oldum.
Çok mu memnun oldunuz tanıştığınıza?
Evet.
Çok mu iyiydi? Çok mu güzeldi Siren Kafa? Vedalaşın o zaman.
Güle güle. Güle güle.